Patronlardan bir haber yok.
Kıza ne yapacaklarına karar veremediler herhalde.
Ciddi mi bu?
Galiba. Yapacağız.
Ne yapacaksınız bana ya? Ne yapacaksınız bana? Ya bırak!
Gel buraya!
Ya bırakın beni, nereye götürüyorsunuz?
Kapat çeneni!
Ne yapacaksınız bana?
Birazdan görürsün.
Aysel hala gelmedi.
Ulan bıraksana kızı şerefsiz. Neyi bekliyorsun? Bıraksana.
Bırakın beni! Bırak! Allah kahretsin sizi. Dur abi. Dur.
Oh be.
Karan.
Oh be. Oh. Çok şükür. Çok şükür, çok şükür, çok şükür. Bir daha seni göremeyeceğim diye çok korktum Aysel.
Ben de.
Sana bir şey olacak diye çok korktum Aysel. İyisin değil mi? Hı? İyisin, iyisin. İyisin. Bir şey yapmadılar değil mi sana? Ha? Vurmadılar değil mi sana?
Yok. Karan ama çok korktum. Emir'in adamlarıydı. Beni bir arabaya bindirdiler, aldılar, götürdüler. Bir telefon verdiler, suç ortağını ara flash diski getirsin dediler ama aramadım. Onlara tek bir kelime bile etmedim.
Elleri de nasıl üşümüş. Ah be Aysel be. Ah be Aysel. Arasaydın keşke. Arasaydın da gelip kurtarsaydım seni.
Seni ispiyonlasaydım yani. Sen beni hiç tanımamışsın Karan Serezli.
Eyvallah. Neyse ortak. Flash diski verdim ben Emir'e.
Ya neden, nasıl?
Bayağı verdim işte. Aradım. Böyle basit bir hırsız gibi. Para istedim. 500 bin lira. Sıcacık. Ya bakma bana öyle Aysel, bakma bana, ne yapayım? Bu olayın seninle bir ilgisi olmadığını gösterebilmek için başka bir yol yoktu. İstedim, verdi. Zaten sen böyle bir iki dakika içinde gelmeseydin ben arayacaktım o Emir'i, dikilecektim karşısına, her şeyi anlatacaktım. Ama çok şükür geldin. Neyse ya, al bu paraları, sende kalsın. Ne yapacağımıza sonra bakarız.
Karan, sen flash diski verdiysen imar izni çıkacak ve çiftlik yıkılacak. Ya niye yaptın? Orası senin için çok değerliydi.
Benim için değerli olan sadece sensin. Bu dünyada senden daha önemli hiçbir şey yok benim için. Tamam mı? Şu güneş gibi parlayan ay yüzünü gülerken gördüm ya. Bu bana yeter. Çiftlik falan umurumda değil. Korkuttun be Aysel. Vallahi korkuttun. Korkuttun.
Aa, ay.
Ne oldu?
Arabaya sürüklerken biraz morardı galiba ama iyiyim. Önemli bir şey değil tabii.
Sürüklediler mi seni? Şerefsizler. Ben bunların alayını geberteceğim. En başta da o Emir itini. Sen şimdi direkt eve git. Konuşuruz sonra.
Karan, gitme. Korkuyorum.
Tamam. Sen nasıl istiyorsan gitmem.
Gel.
Oh. Karan? Senin ne işin var burada bu saatte? Aysel, sen beni görmeye mi geldin? Ya, o haber de vermedin. Sürpriz yapmak istedin. Ya Karan ne oldu biliyor musun bugün? Nihal ablayı istemeye geldiler. Yani seven iki kalp kavuştu. Demek ki öyle bir sevgi enerjisi gönderdik ki seni getirdi. Çok romantik değil mi?
Aleyna ben aslında...
Siz yolda mı karşılaştınız?
Ben taksiyle geliyordum da Karan'ı gördüm indim.
Aysel sana çok kızgınım bu arada. Ya Nihal ablayı böyle bir günde nasıl yalnız bırakırsın? Ne kadar üzüldü biliyor musun? Berin teyzem olay çıkardı, üstüne yürüdü, zor tuttuk.
Ablamın en mutlu gününe gelemedim. Çünkü ne yazık ki kaçırıldım Aleyna. Üf.
Ne demek kaçırıldım Aysel, kaçırıldım ne demek? Kim kaçırdı?
Sen yatmadan önce Nihal'le bir konuş. Mahvettin kızın gecesini.
Kız seni saymadı, kendi kendini verdi diye alınmıyorsun da.
Çıkardığın onca rezillikten sonra kız ne yapsın? Bu ay bu evin borcunun çıkması da kötü oldu. Hesap yapıyorum, yapıyorum.
Ay gören de sanki vadede paran var sanır. Hesap yapsan ne olacak? Eve giren belli.
Bu ay çok açılmışız.
Benim tatlı dilim, güler yüzüm sebebiyle başımıza gelenleri görüyor musun? Eve gelen gitmek istemiyor. Aleyna benim tatlı sıcaklığımdan evine dönmüyor. Babası da kızımı eve dönmeye ikna edemezseniz senede işletir sizi evsiz bırakırım diyor. Kalpsiz.
Neyse ben bir ara gider konuşurum. Bir çaresine bakacağız yani. Bir şekilde ödenecek bu borç. Aleyna'yı karıştırmasın.
Ya Veli beni deli etme. Sabah uyandığımızda patates sepetinde para mı bulacağız? Nasıl ödenecek?
Ne bileyim Berin, düşünüyorum, düşünüyorum.
Vallahi tek bir çaresi var. Ali de babasının evine dönecek. Aziz eniştem de bizim yakamızdan düşecek. Ben yarın üslubunca söylerim çocuğa.
Ne diyorsun sen ya? Misafir kovulur mu hiç?
Ay Veli ya. Bütçe her yandan su alıyor. Bir de Nihal'in evliliği çıktı. Meral'le Aziz eniştemler üstlenir düğünü.
Kızımın nişanını da düğününü de ben yaparım. Bir hal çaresini bulur, o borcu da öderim, kızımı da evlendiririm. Başkasına hacet yok.
Vallahi darallandım. Vallahi darallandım ha.